Evet, sonuç?
Yemedi.
Ben sana söyledim, bu adamın parayla ilişkisi çok iyi.
Ya umurumda değil para.
Ne peki?
Güç. Güç. Bu böyle bir kişiyle başlayacak, sonra beni avucuna alana kadar devam edecek, biliyorum ben.
E ne olacak şimdi?
Bilmiyorum.
Artık bir karar vermen lazım doktor. Bana bak, bu senin adam değil mi ya?
Oh, oh. Lan bir evlenseydi de bari kurtulsaydık. Olmadı galiba yine.
Olmadı hocam. Vermediler kızı. Ben de son bir kez bir geleyim, hakkınızı helal edin diyeyim istedim. Bundan sonra da çıkar bir yerden atıveririm çünkü kendimi ben.
Bana bak, saçmalama Turan. Böyle konuştuğun zaman seni psikiyatriye sevk etmem gerekiyor, biliyorsun değil mi?
Edin hocam, edin. Bu saatten sonra beni zaten ya tımarhane paklar ya da cenaze.
Ya rica ederim, insan evlenemedi diye bunu yapar mı kendine ya?
Yapar. Niye yapmasın? Gerçi düşünüyorum da ben olsam ben de vermezdim kızı ha. Niye versinler ki yani? Param yok, pulum yok, işim yok, gücüm yok.
Ta bana bak, pişman etme adamı. İyi ki bir çık dışarı insan içine karış dedik. İyi ki bir yaşın geldi kendine bir kız bul dedik.
Keşke demeseydiniz hocam. Keşke ben de çıkmasaydım. Keşke hamiyetle tanışmasaydım. Ama siz gelseydiniz verirlerdi ha. Kesin verirlerdi. Tabii beni böyle çöpsüz üzüm görünce yüzüme bile bakmadılar.
Turan bana bak. Zaten hastanede başımda büyük bir bela var. Bir de seninle uğraşmayayım şimdi. Tamam. Olmuyorsa olmuyor. Olmuyor diyeceksin. Her işte bir hayır vardır diyeceksin. Yürüyeceksin, gideceksin, önüne bakacaksın.
Peki hocam. Siz yine de hakkınızı helal edin. Yani ne olur ne olmaz. Belli mi olur ya?
Ya bana bak, bu adam gerçekten kendine bir şey yapmasın ya.
Yok ya.
Vallahi bilemedim doktor, bunun duygu durumu... Ya bir şey olursa sorumluluk biraz da senin olur.
Lan. Turan, Turan. Gel.
Efendim hocam.
Tamam hadi halledeceğim senin işi. Tamam çözeceğim.
Çözecek misiniz? Söz mü?
Söz, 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 nişan, düğün hepsi full paket. Tamam.
Allah! Hocam çok büyüksünüz ya. Ya çok sağ olun. Çok.
Tamam bana bak fikrimi değiştirmeden hadi tamam sunluk yok.
Tamam hocam çok sağ olun ya ne desem. Yok ben tutamayacağım kendimi hocam.
Ya tamam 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 hallettik.
Tamam çok sağ olun. Şey o zaman ararım ben sizi. <laughs> Haberleşiriz. Günü saat falan onların hepsini hallederiz. Tamam.
Evet tabii tabii. Uuu. Evlilik programına döndük vallahi. He? Doktor. Evet. Hocam nedir durumumuz?
Nekrozlar giderek kötüleşiyor.
Belki de yanlış hastalığı tedavi etmeye çalıştığımız içindir.
Doğrusunu bulduk mu?
Hayır.
O zaman ne yapalım? Tedaviye devam edelim. İyileşmesinin normalden daha uzun süre alıyor olduğunu ümit edelim.
Artık şu saatten sonra nekroza neyin sebep olduğunu bilmenin bir anlamı yok.
Veya kimin?
Yayılmasını durdurmalıyız. Yoksa akşama kadar kızı kaybederiz.
Aklından ne geçiyor hocam?
Nekrozdan kurtulalım. Karın duvarını aşmadan ölü dokuyu kesip alalım.
Yapalım. Anneyle konuşun. Hocam, gece bir kıyak.
Heparinin hala etkili olma şansı var. Yani iyileşme başlayabilir.
Bekleyebileceğimiz kadar bekleyeceğiz, merak etmeyin. Ama bu önümüzdeki birkaç saat içerisinde durumunda bir değişiklik olmazsa semptomlara doğrudan müdahale etmek zorundayız.
Yani yaralarını mı alacaksınız?
Ee, aslında cerrahi olarak alacağız. Yani teknik olarak e, bu bir amputasyon.
Amputasyon mu? Yani sadece yaralar...
Varfarinle ilişkili nekroz yağ dokusunda daha hızlı yayılır. Ee, ve bu daha ziyade meme dokusunda olur.
Bir dakika. Siz kızımın göğüslerini almaktan mı bahsediyorsunuz? Bu daha on yaşında.
Simge Hanım, kızınızın yaşaması için belki tek bir şans var. O da radikal bir mastektomi olabilir.
Ne yazık ki bunu imzalamanızı istemek zorundayım.
Konuşabilir miyiz?
Özür dilemeye geldin. Eli boş gelmişsin. Hı? İnsan bir çikolata getirir, bir şey getirir.
Özür dilemeye gelmedim.
Aha, daha çetrefilli durumlar. Oturmaz mısın?
Beni kovmak mı istiyorsunuz?
Vay be. Çakmışsın mevzuyu. Ben de fırsatını kolluyordum. Allah'tan bu Vahap Bey amca geldi de.
Hata yaptığım konusunda bu kadar ısrar etmenize başka mantıklı bir açıklama bulamıyorum ben çünkü. Tek bulabildiğim bu.
Belki de başka bir açıklaması vardır. Hı? Gerçi senin bu Freudyen açıklaman kadar eğlenceli olmayabilir ama söyleyeyim mi? E hadi söyleyeyim. Belki de gerçekten hata yapmışsındır.
Bana karşı olan hislerinizle başa çıkamadığınız için böyle davranıyorsunuz.
Hislerinden bahseden sen değil miydin? Öyle hatırlıyorum. Yanlış mı hatırlıyorum? Ne yapalım biliyor musun? Gel. Olayı basitleştirelim. Duruma birinci sınıf psikoloji dersi penceresinden bakalım. Belki de gerçekten seni kovmamı istiyorsundur. O yüzden böyle tuhaf davranıyorsun.
Tuhaf davranan sizsiniz. Siz her zaman sınırları zorlarsınız, kuralları zorlarsınız, bizi zorlarsınız. Ama bu kez öyle olmuyor, değil mi? Bu birini kovma fikrine can simidi gibi sarıldınız. Bizden yeni bir çözüm üretmemizi istemediniz. Kendiniz yeni bir fikir bulmayı denemediniz bile.
Belki de çözüm biliyorumdur.
Öyle mi? O zaman neden gidip her zamanki gibi dizinizi izlemiyorsunuz? Ya da ne bileyim basket oynamıyorsunuz? Ya da sizi eğlendiren diğer şeyleri yapmıyorsunuz? Belki de ben istifa etmeliyim. O zaman herkes için daha basitleştirmiş olurum işi.
Belki de öyle yapmalısın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.